Değerli basın mensupları, Bosna Hersek Bakanlar Konseyi Başkan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı kıymetli kardeşim Bisera Turković'i ve heyetini Ankara'da, Türkiye'de ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Türkiye ve Bosna Hersek hem dost hem kardeş iki ülke. Çok teşekkür ediyorum. Türkiye'nin Balkanlarla e, kurduğu bağ çok güçlüdür. Tarihi bağlarımız var. Bugün her ne kadar bazı e, Batı ülkeleri Türkiye'yi Balkanlarda rakip gibi görmeye çalışsa da aslında biz kimseyi rakip olarak görmüyoruz. Batı Balkanların ve Bosna Hersek'in herkesin desteğine ihtiyacı var. Ve bizim için e, Balkanların istikrarı e, son derece önemlidir. Biz bunu sadece bir temenni olarak söylemiyoruz. Balkanların barış, huzur ve istikrarı, ekonomik kalkınması için somut adımlar atıyoruz. Ve Balkanlarda tüm kesimlerle eşit derecede, aynı derecede konuşabilen nadir ülkelerden bir tanesiyiz. Çarşamba günü Sayın Blinken'la stratejik mekanizma toplantısının bakanlar düzeyinde ikinci e, mekanizmanın ikinci toplantısını gerçekleştireceğiz. Arkadaşlarımız önden e, Washington'a gittiler e, ve orada e, bugün ve yarın hazırlık toplantılarını gerçekleştirecekler. Biz de çarşamba günü hep beraber e, gündemimizde belirlediğimiz konuları değerlendireceğiz. Bunlardan bir tanesi de sizin de bahsettiğiniz gibi F otuz beş. Ama F otuz beşin dışında da ikili düzeyde, bölgesel düzeyde e, değerlendireceğimiz e, konular var. F otuz beş ile ilgili askeri müzakereler tamamlandı. E, A B D Savunma Bakanlığı Dışişleri Bakanlığı'na gönderdi. Şimdi Dışişleri Bakanlığı, yani yönetim e, Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla gayri resmi bir şekilde kongreye bildirimde bulundu. Her iki kanatta da e, Dış İlişkiler Komisyonu başkanları ve de en tecrübeli e, üye, dört kişiye bildiriliyor. Daha sonra buradan herhangi bir itiraz vesaire gelmezse bu süreç tamamlanıyor. Resmi bildirim oluyor. Resmi bildirimde biliyorsunuz Amerika'nın Amerika Kongresi'nin e, işleyiş e, sürecini, e, başkanın bu yöndeki talebini yüzde elli ile yüzde elli bir ile reddetme olasılığı var. Eğer bu olursa başkan tekrar gönderir. Bu sefer üçte iki çoğunlukla reddedilmesi gerekiyor. Yani Amerikan tarihinde de fazla görülmemiş bir uygulama. Şu anda da bir iki e, itiraz var ama e, özellikle bir senatör e, sürekli itirazını gündeme getiriyor. Ama daha önce e, sunulan teklifler, değişiklik önergeleri de temizlendi biliyorsunuz. Biz sorunsuz bir şekilde geçmesini arzu ederiz. Her düzeyde yönetimle anlaşmalar sağlandı.
Ve e, özellikle yönetimin bunun sadece Türkiye için değil, e, NATO için de önemli olduğunu vurgulaması e, da aynı şekilde önemlidir. Ve burada tabii irade yönetimde. Yani kararlı durursa, biraz önce kısaca özetlediğim o işleyiş e, sürecinde e, yönetim kararlı durursa herhangi bir sorun yaşanmaz. Ama daha önce de söyledik, biz öyle şartlı veya elimizi kolumuzu bağlayan bir şekilde herhangi bir ülkeden bir ürün almak istemeyiz. E, ve e, bu düşüncelerimizi daha önce de paylaşmıştık. Diğer taraftan sizin söylediğiniz Yunanistan'a F otuz beş verilmesi konusu medyadan bizim de okuduğumuz bir haber. Ama biz genel anlamda A B D'ye şunu söylüyoruz. Türkiye-Yunanistan ilişkilerinde denge bozulmaya başladı. Amerika'nın bir denge politikası vardı. Ee, Kıbrıs'ta e, Türk kesimi ve Rum kesimi arasındaki denge de maalesef bozulmaya başladı. Amerika gibi bir müttefiğin bu dengelere dikkat etmesi gerekiyor. Bizim söyleyeceğimiz budur. Yoksa kim hangi silahı kime satar bu bizim için önemli de değil. Önemli olan bizim gücümüz ne, biz ne yapıyoruz, biz e, çıkarlarımız için hangi adımlar atıyoruz? Bu bizim için daha önemlidir. Çok teşekkürler.
Kontinuirano jačanje Turske, njene globalne i geopolitičke uloge, kao i njen ekonomski, tehnološki i svaki napredak nas u Bosni i Hercegovini raduje.
Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nin sürekli bir şekilde güçlenmesi, ekonomik, teknolojik ve diğer alanlardaki gelişim bizi Bosna Hersek'te son derece mutlu ve memnun ediyor.
Uz jaku Tursku je i Zapadni Balkan sigurniji i jači.
Evet, güçlü Türkiye ile Batı Balkan'da daha güvenli ve daha güçlüdür.
Bez Turske pitanje je šta bi bio bez jake Turske.
Türkiye olmadan ne olacağını büyük bir soru işareti.
Sigurno Zapadni Balkan ne bi bio miran.
Çünkü güçlü bir Türkiye olmadan Batı Balkan kesinlikle
Posebno važno se priprema članstvo u Europskoj uniji.
barış içerisinde yaşayamazdı. Evet, bildiğiniz gibi Bosna Hersek daha bir ay önce Avrupa Birliği statüsünü almıştır.
Za nas je to važan korak u pravcu gdje želimo ići. Naravno, svjesni smo da to neće biti ni brzo, ni lako.
Ve tabii ki bizim gitmek istediğimiz yön o tarafta. Tabii biliyoruz kolay olmayacak, hızlı da olmayacak.
Republika Turska je imala ključnu ulogu u ulasku Bosne i Hercegovine u akcioni plan za članstvo NATO-a.
Fakat bildiğiniz gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin Bosna Hersek'in NATO
Nedavno smo usvojili program reformi i sve smo bliže ulasku u NATO alijansu.
eylem planına girmesinde büyük bir destek sağlamıştır. Evet, biz de NATO'ya girmesinde adım adım geliyoruz.
Očekujemo tursku podršku
Biz de Türkiye'den desteğin devam etmesini bekliyoruz.
Republika Turska nada.